İnsan sadece acıyla büyür, diyor usta yazar Tolstoy. İnsanoğlu hayatı boyunca sayısız hadiseyle karşılaşır. Kimi zaman sevinir, kimi zaman sıkılır, kimi zaman üzülür. Hayat adeta bir kalp grafiği gibi bir aşağı bir yukarı zikzaklar çizerek akıp gider. Karşılaşırken, sohbet ederken, ayrılırken sürekli iyi dileklerde bulunuruz. İyi günler, mutlu yıllar, selametle, sevdiklerinle nice güzel günlere ve daha onlarcası. Ama gelin görün ki gelinen noktada hayat bize temennilerimiz kadar cömert davranmaz. Ansızın alıverir elimizden en sevdiğimizi ya da bir anda ediverir işimizden, birden keser iflahımızı, alır elimizden sağlığımızı. Çok büyük bir keyifle uzanıverdiğimiz yatağımızdan bir kabusla uyanıveririz. Başımıza gelen bu beklenmedik hadiseler sonucunda acıyla ve üzüntüyle kala kalırız. Acı duyarız ta kalbimizin en derin yerinden. Nasıl olabilir ki? Niye şimdi? Neden ben? Lanet olsun, kahretsin der gibi oluruz. Derken yavaştan yavaşa geçer zaman ve kabuk bağlar yaramız. Artık daha iyiyizdir o kabus dolu günlere göre. Nefes alabiliyoruzdur artık. Yavaştan acıkıyor, gülümsüyor, uyukluyoruzdur artık. Rahatlamak için bir yol boyunda yürüyoruzdur. Etrafta uçan kuşlara, yakan güneşe ve köpek seslerine aldırış etmeden. Yazarın dediği gibi artık ruhumuz bir yaşına daha girdi. Bir yıl daha büyüdük ve fark ettik hayatın acımasızlığını, ansızın atabileceği kazığı ve yaşatabileceği acıyı. Her şeye hazırlıklı olmayı, kendimizle konuşabilme fırsatının sadece acı duyduğumuz anlarda bize sunulduğunu, duygularımızın bize yalan söylediğini, sırat-ı mustakime, insanı kamile giden yolun dikenli ve acılarla dolu olduğunu, lanet okuduğumuz bu anların aslında bizler için kendi içimize yolculuk yapabilme fırsatı adına birer nimet olduğunu. İnsanoğlu sadece acıyla büyür. Sadece acıyla empati yapabilme yetisini kazanır. Acı sayesinde merhameti öğrenir. Acı sayesinde kendisiyle tanışır, acı sayesinde ruhunun derinliklerine yolculuk yapma fırsatı bulur. Acı sayesinde başkalarını anlamayı öğrenir. Acı sayesinde bencillikten kurtulur. Acı sayesinde kocaman kainatta bir hiç olduğunu anlar. Acı sayesinde yaratıcının kendisine verdiği nimetlerin farkına varır, yaratıcının farkına varır. Evet, geldiğimiz noktada sorunlar, problemler, sıkıntılar, acılar yıkılmadığımız sürece bizi eskisinden daima daha güçlü kılar. Hayatımızdaki acı dolu anlar bizler için tercih yapma noktasındaki en temel köşe taşları görevini görür. Bir noktada iyi ve doğru olan yol ile doğru olmayan, iyi olmayan yolun son kavşağıdır. Son uyarıcı levhasıdır. Tarihin genel akışını belirlemede en temel mihenk taşlarından birisi toplumların yaşadığı büyük acılardır. Tarih bunu bize her zaman göstermiştir. Cengiz Han acılarla dolu bir çocukluğun intikamını Bütün insanlığı acıların içine iterek almak isteyen bir canavardı. IŞİD Saddam Hüseyin'in askerlerinin Irak zindanlarında uğradığı korkunç acıların ve işkencelerin mahsulüydü. Sudan'da, Afrika'da kabileler kendilerine yaşatılan acıların intikamını bacak keserek, kol keserek alıyorlardı. Ve bu ilkellik hala günümüzde de devam ediyor. Tüm bu örneklerde bahsettiğim kişiler bu acılarla ilgili kavşağı iyi değerlendiremeyenlerdi. Hayatın bir noktada kendilerini büyütmek için sunduğu fırsatı terörize olmayı tercih ederek kullandılar. Daha büyük acılar yaşatmayı ve tüm insanlıktan da bu yolla intikam almayı tercih ettiler. Kısaca büyüyemediler. Hani başta konuşmuştuk, acı insanı büyütür. Evet, aslında doğrusu acı, yani bu hayatta yaşanılan sıkıntılar sadece iyi insanları, erdemli insanları, iradesini iyi noktada kullanan insanları büyütür. 1945 yılında Almanya ve Japonya yerle bir oldu. O günün 2. Dünya Savaşı şartlarında korkunç acılar yaşadılar. Mağlup oldular. Uzmanlar Almanya'nın ve Japonya'nın en az 50 yıl yeni bir medeniyet inşa etme imkanını kaçırdığını ve bu savaşın etkilerinde bu kadar uzun süreceğini ifade ediyorlardı. Ekonomileri perişandı. Milyonlarca nitelikli insanını kaybetmişti iki devlet savaşta. Üstelik savaşı da kaybetmişlerdi ve ağır birer yenilgi almışlardı. Ve ayrıca tazminata da mahkum edilmişlerdi. Sadece 10 yıl sonra 1955 yılına gelindiğinde Almanya ve Japonya tekrar dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına girmeyi başarmıştı. Tüm dünya hayretler içindeydi. Nasıl olabilirdi? Ama oldu. Yaşanılan onca acıdan muazzam dersler çıkarılmıştı. Kendi halklarına, bunca acı çekmiş halklarına daha iyi bir gelecek hazırlayabilmek için sadece kendi problemlerine yoğunlaştılar ve gece gündüz demeden çalıştılar. Hep eskide kalarak, eskiye ağlayarak değil, daima sadece geleceğe odaklanarak harikulade bir geleceğe imza attılar. En başta temel insan hakları ve demokrasi olmak üzere tamamen insan odaklı, mutlu, başarılı, huzurlu birer demokrasi inşa ettiler. Almanya ve Japonya örneklerinde görüldüğü gibi bazen hayatın acı tarafı insanı daha da büyük kılar ve büyütür. Acı insanoğlu için bir turnusol kağıdı misali. Ya isyan edersin, kabullenmezsin, terörize olmayı tercih edersin ya da yaşadığın acıyı kabullenirsin, ders çıkarırsın, gelişirsin ve daha güzel bir medeniyet inşa edersin. Tolstoy'un dediği gibi insan sadece acıyla büyür. Tabii ki kimsenin acı çekmesini ve kötü şeyler yaşamasını istemeyiz, tercih etmeyiz. Ama insanoğlunun ruhunun, bilincinin, düşünce ufkunun genişlemesi adına da bir noktada bizlere de fırsatlar sunuyor. Ve çoğu zaman bu basamaklardan geçmeden empati yapma, kendi içimize yolculuk yapma ve kendimizle konuşabilme fırsatını ıskalayabiliyoruz. Yaşadığımız olumsuz ve acı olaylardan ders çıkarmak ümidiyle farklı konularda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.